Merhaba Loralarım. Bugün sizlerle birlikte çok mutluyuz. Daha doğrusu Lori çok mutlu. Çünkü Çünkü arkadaşlar çok heyecanlıyım. Evimizi değiştiriyoruz. Evet, evimizi değiştireceğiz. Burası birinin odası olacak. Ne hayvan alıyoruz? Bir canlı varlık. Çiçek de almıyoruz ya. Ya artık şimdi açıklamak istiyorum. Açıklayacağım. Gelin bakalım. Lori'ye kardeş evlat edineceğiz. Size nasıl bir haber? Sevindiniz mi? Ee, ismi Loya. Biz hazırladık. Hata falan da toplamamışız. Şimdi biz hazırız. Çok heyecanlıyım. Ee, annesini kaybetmiş herhalde, öyle duydu. Ama moralimizi yükseltmeliyiz. Ama yani çok da iyi bir şey olduğunu beklemiyorum. Bir kız, iki kız annesinin yani. Ama çok heyecanlıyım. Hadi bakalım. Ya. Sanki ben çok iyi bir şey olacağını bekliyorum ya. Ya bakın. Bir evlatlıktan yettireyim derseniz. Bak size bu şey var ya, bu ışık. Bu ışık kafanıza geçirdim. Çok heyecanlıyım. Hadi dizelim ya, dizelim. Ee, Lori'lerim böyle. Ee, Lori, e, Lori bu kıyafetten yoktu Lori'de. Ee, o kızın bu kıyafetten giydiğini Loya'nın ismi Loya. Ee, Loya, Loya'nın bu kıyafetten giydiğini öğrendim. Lori de bu kıyafetten aldım. Ay Allah'ım, isimlerim çok uyumlu. Kari. Ya ben benim, ben, benim şimdi ne yapalım? Loda, Loda, Loda. Loda yapalım benim şimdi, Loda olmaz ya. Ya Kari. Ha. Şimdi Loya bu kıyafetten giyiyormuş. Lori bu kıyafetten giyiyor. Çok heyecanlıyım, çok heyecanlıyım, çok heyecanlıyım. Telefonu aldım sana. Ya kimin kimden işlem yaptıydık unuttum ben. Hadi kolumuza da Loya'yı alacağız. Senin kolunu alacağız herhalde. Lori sakin ol. Hayır, böyle ben saçımı boyattım çünkü benim saçım kahverengiydi zaten. Ama benim saçımı boyadım. Baba! Beni al çabuk. Heh.
Var. E, bu arada ikisi de aynı yaştalar. Ya ne niye ya? Bu ne ne? O pla dedi diyecektim bana. Neyse. Hadi ayakkabılarımı giy. Tamam. Ay, biz ayakkabı yıkadık. Çünkü ayakkabıları, ayakkabıları yeni yıkadık. Ayakkabıları yeni yıkadık. O yüzden evde giydik. Ama Lori ayakkabılarını yıkamadı. Yıkatmadı daha doğrusu. Yıkamadı değil, yıkatmadı daha doğrusu. Size bakın şimdi bir şey planladım. Oyun odasını kaldıracağım. Ee, ha, hayvan odasını o üst kattaki bilgisayar yerine yapacağım. Bilgisayar yerini buraya getireceğim. Sizce nasıl oldu? Olacak. Bence çok mantıklı bir şey yaptım. O büyük odayı da Loya'ya vereceğim. Yani ayrımcılık yapmıyorum bu arada. Loya'nın odası da bayağı büyük. Loya kırılmasın o küçücük odayı verirsem diye. O yüzden. Anne hadi bir boş yapma, ayakkabılarımı giy. Tamam. Yaptım. Hadi babacığım. Her şey var bak. Hadi kocacığım. Hadi kocacığım. Böyle sen böyle şeyleri nereden öğreniyorsun? Anneciğim tablet. Bak tablet yasaklarım. Hayır. Kızıyorum. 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 O zaman şöyle böyle şeyler de. Anne bir şey diyorum. Anne tablet olacak. Ee, Lori'cim. Seninkinden ona da sipariş ederiz. Yok anne, onu almaya gidelim. Onu almaya mı gidelim? Senin hoşuna gitmez diye düşünüyorum. Gider gider. Gider gider. Gider gider. Hadi Lora'cığım. Gidelim. Hadi Lora'cığım. Gidelim Lora'cığım. Alalım kızımızı Lora'cığım. Ay tamam be. Allah Allah. Şöyle kapıyı biliyorsunuz. Ay, şimdi çıkacağız. Hadi ya. Çok heyecanlıyım. Na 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 na. Çok heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım. <coughs> Hasta değilim de böyle böyle öksüresim geldi. Anne! <laughs> Çok heyecanlıyım. Lori koşturma, araba çarpacak. Gel şuraya. Ha. Şimdi arkadaşlar sesler geliyorsa derhal biz gidiyorlar. Arkadaşlar yol bayağı bir uzundu. Köyü falan geçtik yani. Köy falan geçtik. Loya'yı götür bırakamam ben daha. Çünkü köy, köy evine kadar gittik ya. Tamam. Loya'cığım efendim abla, niye? Ne oldu ki? Kötü bir şey mi var? Yok Loya'cığım da. Gel seni bir, bir hazırlayalım gel. Sen burada dur, ben seni hazırlamak için biraz makyaj getireyim. Ne makyajı ya?
Merhabalar. Merhaba, biz Loya için gelmiştik. İşlemleri de yaptırmıştık. Ee, evet yapmış, yaptırmışsınız. Ee, içeri geçelim. Loya'yı biz bir hazırlayacağız, vereceğiz. Ee, Loya'nın kıyafetini değiştirecek. Ben annesiyim, ben yapabilirim. Yok canım ya. Ne kıyafetim ne kıyafetim. Çocuklar kıyafet her şey de boş bu. Ay şu boş mu acaba? Yani ay, kızım boş mu? Boş kağıt diyor mu? Ay. <laughs> Direkt verelim gitsin ya. Çocuklar en güzel resim, resim, en güzel resim benim. En güzel resim benim. En güzel, en güzel. Hayır, benimki daha güzel. Şey, benim yaşım çok çirkin oldu ama bakabilirsin. Hatta bakayım Loya. Ay bu Loya mı? Çok tatlı. Loya çok güzel resim çiziyorsun. Loya. Aa! Loyi. Ben çok güzel resim çizerim biliyor musun? Aa, ben de çok güzel resim çizerim. Hadi şimdi beni hazırlamaya götür. Hadi bakalım. Ay tatlısın. Şimdi hazırlayalım. Hazırsın. Hazırsın hala. Gidebilirim. Getirdim. Ay gerçekten. Merhaba benim yeni ailem. Misiniz? Evet tatlım, ben sana bakabilir miyim? Bir şey sorabilir miyim? Ne oldu ki? Ne oluyor gidiyorsun Loya? Loya şey, el, elindeki kamera ne? Beni kaçıracak mısın? Hayır. Ya hayır tatlım, hani YouTube biliyor musun sen? Evet tabii ki YouTube'u çok seveyim. İl, il, e, bir tane kanalımın olmasını istemiştim. Aa, benim de bir tane YouTube kanalım var biliyor musun? Lori'nin de kanalı var. Sana Lori ile ortak kanal açarız. <gasps> Çok mutlu oluyorum. Öğretmenim. Efendim Soya. Efendim Sandy, Sandy, ay Sandy'cim. Şey, öğretmenim. Şey, Loya nereye gidiyor Loya? Loya nereye gidiyor? Aa, evlat edindiler tatlım. Ne? Hayır. Olamaz. Loya'yı nasıl evlat edinirler? Olamaz.
Tatlım bak Allah Loya şu anda gidecek Loya. Ay merhaba arkadaşlarım. Sizi çok seviyorum. Bu let me. Bu cinne son günümü size ilan ediyorum. Bugün savaş ilan ediyorum. Hadi bakalım. Sen benim tekneye gittiğimi merak ettin sandın. Ben de merak ettim. Tamam turuncu kafa. Ben de. Tamam kahverengi kafa. Ben de. Tamam civciv kafa, ben gidiyorum. O ikiz gibi oldular gerçekten. Aşkım şurada fotoğraflarını çekelim. Ne oluyor? Bak ne oluyor? Ay, yiyeceğim, yiyeceğim, yiyeceğim. Ay öpeyim bir de şöyle. Hadi gidelim, hadi gidelim, hadi gidelim, hadi gidelim. Biz bir de, biz bir de. Dört çift aile olduk yine. Evet Loralarım, biz geldik, direkt üst kata çıktık. E, çünkü biraz şeyin uykusu gelmiş. Loya'nın. Çünkü Loya daha yeni geldi. Şimdi onu pijama giydireceğim. Ee, şöyle kameramızı koyalım. Arkadaşlar bir şey olmaz. Bu sefer ayaklarını temizleyebilir. Bu Lori'nin pijaması. Sana bu. Sana da pijama giydiririz. Sana da pijamayı giydirdim. Nasıl oldum? Bence çok tatlı oldum. Ay, emzikleri beraber kullanacaklar. Sonra iki tane şey alacağım. Ona da bir tane biberon getirmişim. Onu alacağım. Lori sen de şapkanı ver anneciğim. Anne ben de üstümü değiştireceğim hakikaten. Lori senin de öyle uyku vaktin gelmiş, haberin yok herhalde. Ne? Öyle uykusu mu? Bu yaşın, bu yerin okuldan çok farkı yok aslında. Tatlı ama okul farklı, burada farklı. Emziklerinizi takalım. Emzikleri orada kullanabilirler. Bir sakınca bulmuyorum. Anne ben de giyineceğim ya. Ben mavi emzik takmayı düşünüyorum. Tamam, çek şu mavi emzik. Ha? Tamam. Hayır dedik. Bekleyelim. Hadi. Şimdi Lori'nin üstünü giyelim. Hazırlar. Çok tatlı olmadılar mı kardeş kardeş? Şimdi Lori sen süt al. Biz de üstümüzü değiştirip senin sütünü getirelim. Ay çok yoruldum Laura. Aşkım der.
Tamam tamam hadi ağla. Ya bir git. Kim ağlıyormuş gör. Şimdi Lora'ların hazırlan. Ee, bu ne? Bunu değil, bunu giyeceğim. Öf, ben ne giyeceğim hiç sordun mu? Sor. Ne giyeceğim? Hiçbir şey giymeyeceğim. Tamam böyle giyeceğiz. Ee, burada kal. Ben, e, ben sütünü getirmedim ya. Lora'larım benimki böyle kaldı. Çünkü evim dolmuş. Şimdi başka yere gidip e, biberonunu alacağım. O zaman açarım video. Hazırsın. Hazırlar şimdi. Ee, e, şu koltuğu şurası şurada. Ben rahatım. Yok, ben her türlü uyuyorum. Bir dakika, hiç olmadı. Ha? Ha, ay, ay özür dilerim. Sen de öyle yatarsın. Tamam oldular. Ee, şimdi ben oda yapmaya tablet çağıracağım. Tablet sipariş edelim. Sonra tablet. Tablet iki sonrasında ya da. Şunu oynar bir şeyde. Ee, bunu mesela onun tableti yaparım ben. Ee, sonra olmaz diye düşünüyorum kendisi için. Şöyle koyalım yeni tabletine. Oynar. Sonra onun için ben e, eve düzenlemeye giderim biraz sonra. E, yani hepinize görüşürüz oralarım. Hepinize görüşürüz. Arkadaşlar hasta gibiyim ama hasta değilim. Görüşürüz.